Merhaba arkadaşlar, Motorizm kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Tabii bugünkü konumuz nedir? Bol bol soruyorlar. Ya ben motora başlayacağım. Kaç cc motorla başlamalıyım? yüz yirmi beş cc ile mi başlamalıyım yoksa biraz daha yukarısıyla mı? Hatta elli cc ile mi başlayayım? Ya da iki yüz elli cc ile mi başlayayım? Biraz bu konulardan konuşacağız. Motosiklete yeni başlayan arkadaşlara önemli tavsiyelerde bulunacağım. İlk başlarda ne yapmanız gerekiyor? Nasıl bir kendinizi geliştirme süreciniz olması gerekiyor? Bakın videoları izliyorsunuz. Çok güzel. Hani videoların izlenme süresi de çok güzel arkadaşlar. Ama nedense videolara ne like ne yorum hiçbir şey gelmiyor arkadaşlar. Şuraya yani ücretsiz bir şekilde bir like butonuna basın. Nokta da olsa bir yorum atın, gözünüzü seveyim. Bakın katıl butonum var. Katıl butonunu hani e, ben onu e, kullanmak istemiyorum. Mesela işte katılımda katılanlara özel, abonelere özel şu videolar gelecek, bu videolar gelecek. Ben bunları yapmak istemiyorum. Beni izleyen bir sürü genç kardeşlerimiz var. Ve e, bu arkadaşların hani e, para yatırıp da zaten öğrenci kardeşlerimiz hani bu videolara bu şekilde ulaşmalarını istemiyorum diğer kanallar gibi. Benim videolarımı herkes izlesin arkadaşlar. Ama siz de şu kardeşinize bir destek olun, bir like, ya nokta da olsa bir yorum atın. Mesela bu konu e, çok güzel bir konu. Hatta siz de bu süreçler hakkında e, bana e, yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu şöyle oldu, bu böyle oldu diye. Aynı zamanda bir de şu konuya değinmek istiyorum. Son zamanlarda izlenme oranlarında ülke bazında arkadaşlar Azerbaycan'dan da e, izlenmelerimiz bayağı bir artmış bu arada. Bu arada Azerbaycanlı kardeşlerime teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a da selamlar olsun arkadaşlar. Konuyu dağıtmadan biz de ne yapalım? Hemen konumuza geçelim. Şimdi gelelim ilk konuya. Diyorsunuz ya ben motora yeni başlayacağım. Ama işte güzel bir yüz yirmi beş cc arıyorum. Ya da ne bileyim işte elli cc ile başlasam olur mu? Bu tarz sorular geliyor. Öncelikle bu soruları sizlerle şöyle bir değerlendirelim. Mesela eğer bütçeniz varsa motosiklete iki yüz elli cc ile başlayın. Neden? Çünkü e, genelde elli cc ve yüz yirmi beş cc ile başlayan arkadaşlar e, birkaç ay içerisinde hızlı bir şekilde kendini geliştiriyor, pratiğini geliştiriyor. Ondan sonra da ya bu motor artık bana yetmiyor, benim daha fazla bir e, motor almam lazım, iki yüz elli cc'ye geçmem lazım, şey yapmam lazım diye dövünüyorlar. Yani motor alıp da yüz yirmi beş cc bir motor alıp da arkadaşlar birkaç ay içerisinde e, hemen o motoru satayım, e, motoru yükselteyim e, olayına girmeye çalışıyorlar. E, ve şöyle bir olay var. Ve o motoru da kolay kolay satamıyorlar, elinden çıkartamıyorlar. Benim birçok arkadaşım yüz yirmi beş cc ile başladı ve bir ay, bir, birkaç ay içerisinde hani e, artık o motorun ona yetmediğini, Biraz daha torklu, biraz daha beygirli bir motor istediğini söyledi. Ama maalesef bu motorları da elimizden çıkartmakta zorlanıyoruz. Ee, hatta birkaç tanesi atıyorum yüz bin liraya aldığı motoru yetmiş seksen bin liraya vermek zorunda kaldı. Hani bir an önce şundan kurtulayım da hani bir güçlü bir makine alayım e, kafasına girmeye başladı. O yüzden bütçeniz varsa, eğer sizi zorlamayacaksa motosiklete iki yüz elli cc ile başlamanızı tavsiye ederim. Ee, tabii bütçesi olmayan arkadaşlar elli cc, yüz yirmi beş cc ile e, başlayabilirler bu arada. Yani e, tabii sizler için bayağı bir gelişim motoru olacaktır. Ama şimdi şöyle bir durum var. Siz şimdi bu şekilde başladığınız zaman hani e, ben bir an önce başladım, e, devam edeyim, aman hemen sokağa çıkayım, e, caddeye çıkayım derse çok ciddi şekilde sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Tabii tecrübeniz yok. Hemen çıkıp da böyle caddeye ben piyasaya çıkacağım derseniz arkadaşlar <laughs> o zaman işte hemen ertesi gün soluğu hastanelerde alabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Tabii e, şöyle bir durum var. Bu motorları aldığınız zaman nasıl bir süreçten geçmeniz gerekiyor? Biraz bunlara değinelim. E, belli bir e, ehliyet sınavından geçtiniz tabii bir e, iki yüz elli cc bir motoru. Yani altyapınız var. O motoru kullanacak. Şimdi ben aman bu motorda iyiyim, alayım, ben gideceğim, piyasaya gideceğim, arkadaşımı da alacağım arkadaşıma derseniz çok ciddi sıkıntılarınız olur. O yüzden ne yapıyoruz? Böyle bir motosiklet aldığımız zaman önce boş bir arazide, boş bir arazide bol bol pratik yapıyoruz. Motosiklet ve arabalarda deneyim kazanmak ve tecrübe kazanmanın en güzel yolu bol bol pratikten geçer. Tabii motosiklette bunun da belli bir evreleri var. Mesela hangi süreçleri takip etmemiz gerekiyor? Önce motorumuzu bir tanıyalım. Üzerine oturalım, bir ağırlığını tartalım. Kaldırabiliyor muyuz? Ayaklarımız yetiyor mu? Önce bir bunlara bol bol bir alışalım. Ondan sonra gaz ayarını, debriyaj ayarını güzel bir şekilde elimize alıştıralım. Rampalarda özellikle kalkma olaylarını iyi yapalım. Çünkü trafiğe çıktığınızda herhangi bir rampada kaldıramazsanız motoru ve arkanızdan bol bol korna sesleri geliyorsa ya ne oluyor ki ya demeyin. Ondan sonra da motorculara hiç değer kalmamış ya demeyin arkadaşlar. O yüzden bunları yapalım. Sonra dar alan manevralarını güzel bir şekilde çalışalım. Alın motorunuzu, araziye çıkın. Boş bir arazi olur, e, evinizin önü olur, sokak olur. Bol bol dönüş yapın. Sola sola dönmeye başlayın. Sola dönüşler yapın. Sağa dönüşler yapın. Dar manevraları yapmaya çalışın. Bunları yaptıktan sonra mesela frenleme konusunu e, öğrenin arkadaşlar. Yani biraz belli bir süratlerde hız yapın. Ondan sonra bir durun. Arka frenle bir durmaya çalışın. Ön frenle bir durmaya çalışın. Hafif bir sert arka fren yaptığınızda motorun tepkimesi ne oluyor? Ön fren yaptığınızda motorun tepkimesi ne oluyor? Bunlara bir alışın. Tabii en önemli konulardan bir tanesi de viraj konusu.
Virajları nasıl alınması gerektiğini bunları da bol bol pratik yapın. Uzun ve geniş arazilerde motosikletlerinizle gidip böyle bir dönmeye çalışın. Geniş alanda hafiften motoru yatırmaya çalışın. Sol tarafınıza yatırın, sağ tarafınıza yatırın. Bunlarla alakalı bol bol videolar izleyin. Bu kendinizi geliştirme süreçleriyle. Çünkü motosikletlerde yeni motor alanlar ve özellikle büyük C C motor alanların ilk başlayanlarda başına gelen en büyük sorunlardan bir tanesi de virajı alamama. Bu konuda bir sürü kazalar var ve sosyal medyada görüyorsunuz zaten. Hani motor alıyor iki yüz elli C C, yüz kırk, yüz elli, yüz altmış viraja girmeye çalışıyor sevgili dostumuz. Ama bu kabiliyeti, bu becerisi olmadığı için, tabii teknikleri de bilmediği için işte yanlış gaz ayarı diyelim, yanlış frenleme diyelim, yanlış yatırma diyelim. Ondan sonra ilk solu ilk bariyerde alıyor. Hani bu e, sosyal medyada gündem olan bir e, düşmeyle alakalı video var ya arkadaşlar, hoppa diye. Ondan sonra bir anda kendinizi e, bariyerlerde hoppa şeklinde bulabilirsiniz. O yüzden bu tarz geliştirici videoları izleyin. YouTube'dan bol bol videolar izleyin. Bakın benim kanalımda da bir sürü e, motosiklete yeni başlayanlara e, özel videolar var. Onlardan da izleyin ama sadece bir kişinin videolarıyla da kalmayın. Belki benim anlattığımı anlayamayacaksınız. Başka bir kişiden de farklı bir pratik bilgiler edinebileceksiniz. O yüzden bol bol böyle videolar izleyin arkadaşlar. Kendinizi geliştirin. Dediğim gibi hani bu işin en püf noktası bol bol pratik yapmak. Yani şu an mesela dünya şampiyonu Toprak Razgatlıoğlu bile hani mesela stoppie yapıyor ya. Yani sorun bakalım o stoppie'yi bir anda mı öğrendi yani? Hani kim bilir kaç tane pratik yaptı, kaç kere motordan düştü. Yani motordan düşmekten korkmayın arkadaşlar. Yani bir düşersiniz, iki düşersiniz. Ondan sonra kendinizi geliştirirsiniz. Yani dünyanın en iyi motorcuları en çok düşen motorcularıdır. Çünkü neden? Ne kadar bol düşerseniz kendinizi, motorun e, aerodinamiğini o şekilde daha çok anlamış olursunuz. Ve bu size daha çok pratik, daha çok bilgi edindirir. Ve hani e, düşmeyi bile öğreniyorsunuz yani. O yüzden hani kimse annesinin karnında motor kullanmayı öğrenmiyor. Düşmekten korkmayın. Ama düşmekten korkmayın derken de şunları da yapmayın. Şimdi siz motora yeni başladığınızda ben görüyorum. elli C C, yüz yirmi beş C C piyasada yaz aylarında yeni başlayanlar var. Sanki böyle kırk yıllık motorcuymuş gibi minik şortlar kadınlar için ayrı, erkekler için de öyle. Üzerlerinde tişört, yalandan bir çene açılır kask, ee, böyle böyle gidiyorlar. Hatta çoğunun ağzında sigara. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yani bunu şakaya almayın. Hani bu şekilde motordan bir düştüğünüz zaman yirmi kilometre hızla bile motordan düştüğünüzde o kolunuzdaki, bacağınızdaki e, deri ezilmelerinin acısını bir bilseniz var ya, Robocop gibi gezersiniz. O yüzden hani motor böyle artistliğe gelmez. Ki yeni başlıyorsunuz bir de. O yüzden gidin kendinize bir mont alın. Böyle dirseklikleri, omuz korumaları olan bir mont alın. Ee, güzel bir kapalı kask alın ya da çene açılı kasklardan alın. Açık çeneli kasklardan değil. Ee, onları önermiyorum bu arada. Eldivenleriniz tam eldivenleriniz, öyle yarım eldiven değil, kapalı eldivenleriniz olsun. Çünkü siz motora yeni başlıyorsunuz, tecrübeniz yok. Ve sizin kaza yapma riskiniz yüzde yetmişlerde neredeyse. Ve dolayısıyla motorda kaporta da siz olacağınız için çok ciddi sıkıntılar yaşayabilirsiniz. O yüzden ne yapıyoruz sevgili dostlar? Ekipmanın önemini mutlaka kavruyoruz. Çünkü düştüğünüz zaman o ekipmanlar sizi öyle bir koruyor ki yani akıl almaz derecede. Öyle hani gidip de e, şortla mortla lütfen motora binmeyin. Özellikle yeni başlayanlar. Evet, yüz yirmi beş C C olayına gelince de bu konuda arkadaşlar e, birçok kullanıcı zaten emin olun bu konudan müzdariptir. Ya ben yüz yirmi beş C C aldım ama lan bir ay sonra bu motor bana yetmemeye başladı diyenler mutlaka olacaktır. Bunu yorumlar kısmında belirtin. Hanginizin başına böyle şeyler geldi? Mutlaka birçoğunuzun başına bu şekilde gelmiştir. Ya ben elli C C ile yüz yirmi C C ile başladım ama böyle birkaç ay içerisinde artık e, bana yetmemeye başladı e, diyenleriniz mutlaka olmuştur. Onları da belirtin. Şimdi gelelim bunları yaptıktan sonra trafik konusuna arkadaşlar. Şimdi motosikletinizi aldınız, kendinizi biraz geliştirdiniz, trafiğe çıkacaksınız. Öyle işte beş yıldır, on yıldır, yirmi yıldır motor kullananlar gibi gidip de trafiklerde aralardan derelerden gideyim demeyin sakın. Trafiğe çıktığınızda önce bir iki üç hafta ya da bunu kilometre bazında söyleyeyim, şöyle bir bin kilometre, iki bin kilometre araba gibi motosiklet kullanmaya başlayın. Önce bu, bunu yapın sevgili dostlar. Yani normal şeridinizde gidin, araba duruyorsa durun, kalkıyorsa kalkın. Tecrübeniz olmadığı için ve aşırı heyecanlı olabileceğiniz için başınıza bir şey gelme riski çok yüksek. Kendinizi geliştirdikten sonra artık aralara, derelere girme işlemlerine başlayın ama onun aralardan da böyle atıyorum sıkışık bir trafikte yirmi kilometrede dur kalk yapan araçların yanından da seksen doksanla gitmeyin. Öyle şeyler de olmasın ve her şeyin başı arkadaşlar pratik yapmak. Tabii motoru aldım, hemen caddeye çıktım, sokağa çıktım, E beşe çıktım, otobana çıktım. Ya benim bazı arkadaşlar var. Ya motor alıyor, daha iki hafta olmadan diyor ki ben İstanbul'dan Ankara'ya gideceğim ya da İzmir'e gideceğim. Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yani hani e, bunlar basit şeyler değil. Zaten bu motor kazalarının yüzde doksanı, bakın motor kazalarının yüzde doksanı motosikletleri çok basite aldığınız için gerçekleşiyor. Çünkü tecrübeniz yok.
Artistlik yapmaya çalışıyorsunuz. Ondan sonra da artık kol kanat kaburga kırıklarıyla e, doktorlarla samimi oluyorsunuz. Tabii tanımadığınız doktor kalmıyor. Aynı zamanda bunlara geçtim. Bir de sanayiden bir sürü ustalarla tanışıyorsunuz. Çok güzel yemek ısmarlıyorlar size. Aklınızda bulunsun. Yani e, bunları yaşamak istemiyorsanız sevgili dostlar dediklerimi mutlaka dikkate alın. Sizin sorularınız olursa bu konuyla alakalı sormak istediğiniz her şeyi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Motorizm kanalından bugünlük bu kadar. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.